Hadi yumurtaları koy oraya hadi.
Biz babamla iki kişilik bir aileyiz. O benim kahramanım, ben de onun kahramanıyım. Baba tut! Tut!
Yaktın elimi ya. Çabuk çaya bak. Daha tekneye yetişeceğiz. Altını kapat şu çayın, hemen gel.
Babam bana en sevdiği şeyin adını vermiş. Deniz. Kolay gelsin Cezmi abi.
Sana da kolay gelsin Deniz Kaptan.
Motoru çalıştırırsan baba, ben altı kurtarıyorum al. Annemi hiç tanımadım. Ben doğarken ölmüş.
Zeynep.
Buraların denizi sakindir. Hiç fırtına yapmaz. Ta ki o bizim hayatımıza iskele atana kadar.
Bizimki bir deniz hikayesi.
Bir Deniz Hikayesi yakında Kanal D'de başlıyor.